Merhabalar, Pamuk Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizlere karlı bir havadan sizlere sıcacık, yumuşacık, pofidik pofidik açma tarifim var. Umarım sizler de severek ve beğenerek yaparsınız. Şimdi ne yapalım? Malzemelerimize geçelim. Evet sevgili izleyenlerim, malzemelerimiz: burada bir bardak ılık suyumuz var. Yarım bardak sıvı yağımız var. Bir bardak sütümüz var. Bir paket kuru mayamız var. 2 yemek kaşığı şekerimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Yoğurma kabımıza sıvılarımızı alalım. Mayamızı da koyalım şöyle. Önce şekerimizi koyalım. Sonra mayamızı koyalım. Mayamızı bir eritelim. Burada da 6 bardak unumuz var. Unumuzu ilave edelim. Kontrollü unumuzu ekleyelim çünkü unun kalitesine göre değişiyor. Sizlerin un kalitesi. O yüzden yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Üstüne de tuzumuzu ekleyelim. Hamurumuzu tezgaha alıp ben hamurumu tezgahın üstünde bir 3 dakika kadar yoğuracağım. Şöyle eze eze yoğuralım. Açmalarımız, poğaçalarımız güzel olsun.
Artık hamurumuz kıvama geliyor çünkü hamurumuz elimizi bıraktı. Gördüğünüz gibi. Bakın gayet güzel yumuşak bir hamur elde ettik. Ele yapışmayan. Şimdi bu hamurumuzu leğenimizin içine alalım. Mayalandırmaya bırakalım. Evet sevgili izleyenlerim, benim hamurum mayalandı. Bakın gayet güzel oldu. Şimdi ben hamurumu yoğururken 6 bardak un demiştim. Yarım bardak unumuz arttı böyle. Sizler de kontrollü ununuzu hamurunuzu yoğurursanız iyi olur sevgili izleyenlerim. Şunu da kenara alayım ben. Hamurumuzun da mayasını alalım bir. Şu şekilde. Şu şekilde hamurumuzu bezelere ayıralım. Evet sevgili izleyenlerim, hamurlarımı ben eşit 12 bezeye ayırdım. Şöyle bir tabağımızı alalım. Burada da sıvı yağımız var. Tabağımızı yağlayalım. <clears throat> Pardon. Bezelerimizi tabağımızın içine koyalım.
Evet, bunlar da üzerlerini böyle yağlayalım. Fazla olmamak <clears throat> şartıyla. Onu da şöyle temiz poşetimizin içine koyalım. Üstü kurumasın ve 10 dakika dinlendirelim ki açarken bize kolaylık olsun diye. Şimdi bunu 10 dakika dinlendirelim. Evet sevgili izleyenlerim, 10 dakikamız doldu. Hamurlarımız dinlendi. Şimdi hamurlarımızı şöyle tezgahımızın üstüne ters olarak alalım. Şu şekilde. Şöyle. Burada da 100 gram tereyağımız var. Şimdi bu hamurlarımızın üstüne bir miktar yağımızı bırakalım. Evet. Ve açmaya başlayalım. Yağımızı içine sürerek yağımız her tarafına gelecek şekilde sürelim şöyle. Böyle de katlayalım. Biraz da burasına sürelim yağımızı. Rulo şeklinde yapalım. Bu şekilde yapmaya devam edelim.
Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki sevgili izleyenlerim, çok güzel. Hemencik açılıyor. Sizler de hiç zorlanmayacaksınız. Bu yöntemi, benim yaptığım yöntemle devam ederseniz eğer hiç zorlanmazsınız. Çabucak yaparsınız. Burasını biraz, biraz geniş yapalım ki şu yanları çıkmasın. Bakın şöyle. Evet. Bu da son bezemiz. Sevgili izleyenlerim. Evet sevgili izleyenlerim. Açmalarım hazır. Şimdi ben bunu tepsi mayası alsın diye dinlendireceğim. Şöyle mutfak havlusuyla da üstünü örtelim. Tepsi mayasının gelmesini bekleyelim. Evet sevgili izleyenlerim. Açmalarımız tepsi mayasını aldı. Şimdi burada bir tane yumurtamızın sarısı var. Onu karıştıralım. Ve üzerlerine sürelim havasını indirmeden. Şu şekilde. Evet. Üzerlerine de şöyle susamımız var. Dilerseniz üzerine mavi haşhaş, çörek otu onlardan da koyabilirsiniz. Bizimkiler susamı çok sevdiği için ben de susam serpiyorum. Evet, şöyle de üzerine bir de şöyle çizik atalım. Fazla bastırmadan.
Evet. Açmalarımız pişmeye hazır. 190 derece önceden ısıtılmış fırında pişmeye gidelim. Evet sevgili izleyenlerim, benim açmalarım pişti. Bunu ön sıcaklığı çıksın diye biraz üzerine mutfak havlusunu örtelim. Bir 5 dakika 10 dakika bekletelim. Evet sevgili izleyenlerim, benim açmalarım dinlendi. Bakın gayet güzel piştiler. Yumuşacık olmuşlar. Bakın o kadar güzel olmuşlar ki gerçekten. Gerçekten çok güzel olmuş. Umarım sizler de beğenerek ve severek yaparsınız. Eğer böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda kalın, hoşça kalın.